Herkese selamun aleyküm. Kanalımıza abone olup videolarımızı da beğenirseniz bizi de desteklemiş olursunuz. Arkadaşlar, bugün yarkalarımız geleli 21 gün oldu. Yarkalarımız kılavuz yumurtaya başladılar. Hayvanlarımız gayet sağlıklı. Gelişimleri güzel. Bunun sebebi de yarkalığında hayvanların güzel bakımı, aşıların tam olması. Bir de geldikten sonra bizim kaliteli bakımımız. Arkadaşlar, yarkalarımız geldikten bu yana neler yaptık? Kümesimizi iki sefer hijyen yaptık. Malum yaz ayları sıcak olmasından dolayı. Bir sefer bitpire mücadelesi yaptık. Piliç büyütme yemine devam ediyoruz. %5 yumurtayı görene kadar. Hayvanlarımız canlı. 820 adet yarkamız gelmişti. 20 horoz, 800 yarka. Bunlardan 220 kadarını arkadaşlara verdik. Şu an 580 yarkamız kaldı. 5 horozumuz kaldı. Bunu da hala 530'lara, 525'lere kadar indireceğiz. İsteyen olursa onlara da vereceğiz. Hayvanlarımız güzel. Çiftliğimiz çok güzel oldu. Bakımımız gayet kolaylaştı. Hayvanların refahını yükselttik. Hayvanların refahını yükseltince hayvanlar tabii mutlu oluyor. Mutlu olan hayvanlar da sağlıklı olur. Yumurtlar. Biz de hayvanlarımızı mutlu etmek için 3 ay çiftliğimizi iyileştirmeye uğraşmıştık. Ve bunun da mükafatını görmeye başladık. Hayvanlarda bir sıkıntımız var. Yere yumurta yapıyorlar. Folluğu bilmiyorlar. Yani normal. Yani hayvanlarda sıkıntımız demeyeyim de. Yani hayvanlar folluğu bilmiyor. Şu köşeye yumurtluyordu. O köşeye karton kutu koydum. Bak buraya da bir tane yumurtlamış hayvan. Yere yumurtluyor. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün pimpon topu alacağım. Hızlı yapıştırıcı silikon alacağım. Follukların içine pimpon topu yapıştıracağım. Hayvanlar folluğu öğrensin diye. Kılavuz yumurtaları da bu şekil koydum ki en azından folluğun önünde folluğu tanısınlar diye.
Bu şekilde koyuyorum. Hayvanlar geliyor bakıyor ama içine de pimpon topu yapıştırıp hayvanları folluğa alıştırmam lazım. Çünkü 520-530 hayvan kalacak. Nereden baksan 500 yumurta alacağız. Yerden toplamayla olmaz. Bir an evvel hayvanları folluğa alıştırmam lazım. Akıllı yemliğimiz çalışıyor. İşçiliğimizi %80 aldı. Manuel yemliklere de hala yem koyuyoruz. Neden? Yarka yeme daha çabuk ulaşsın diye. Çünkü bu hayvanları bir an evvel yumurtaya sokmamız lazım. Hayvan yem aramasın, önünde yemi sabit bulsun diye. Piliç büyütme yemine devam ediyoruz. %5 yumurtayı görene kadar devam edeceğiz. Hayvanlarımız kılavuz yumurtaya başlıyorlar. Sağlıkları da gayet yerinde. Biz de kaliteli bir şekilde bakıyoruz. Bakım periyotlarına uyuyoruz hayvanların. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.